Merhaba arkadaşlar. Bu Defne'nin etkinlik kitabı. Değil mi Defne? Şimdi bu kitaptaki etkinliklere bakıp oyun oynayacağız. İlk sayfada oyuncuklar var ve rakamlar. Bu sayfada şekiller var. Mesela oval, Kalp. Hı hı. Kırmızı üçgen. Burada da hı. eşleştirme yapabileceği çoraplar var rengarenk. Hı hı. Ne istiyorsun? Koy. Koydum. Hadi çorapları makinede yıkayalım mı Nefne? Evet. Hadi. Hadi aç bakalım. Kopar çorapları. Bunu. Bunlar kopmuyor sadece bunlar. Hadi yıka bakalım çamaşır makinesinde. Koy. Evet, aferin. Hı hı, koy içine. Dön, dön, dön. dön, dön, dön. dön, dön evet. Dön, dön. Yıkandı. Çıkart. Çıkart. Bunu. Evet. Bunu. Asalım buraya kurusun. Kuru. Kuru, evet. Bunu. Şimdi kırmızı çorabı yıkayalım. Bunu. Hı, Hı Bunu. Evet. Bunu, bunu, bunu. <laughs> bunu. Evet. Benim. Ben evet. Diğer sayfada ne vardı bakalım. Bir arı ve ayı. Defne, hadi bu arı bal yapsın. Ayıcık da yesin. <laughs> Ama burada kovan yok. Hadi turuncu oyun hamurundan bir bal kovanı yapalım. Ne dersin? Evet. Hadi bakalım. Kum. Al. Yuvarla elinde. Bunu kullanabilirsin. Bunu. Evet. Hadi bunu da kullan. Şöyle aç bakalım. Evet. Buralardan tut bak. Verir misin birazcık bana? Aferin sana. Oldu mu şimdi? Hı? Oldu mu şimdi? Evet. O zaman dalın üzerine koyalım. Evet. Sırada hipopotam var. Hipopotamın dişlerini fırçalar mısın? Evet. Evet. Bak, evet. Bu diş macunu. Hı. Bu da diş fırçası. Pıçıktı. Bitti. Bittiyse buraya koy. Evet. Geldik. Bir rengarenk piramidin olduğu yere. ha Evet, burada hamurla tamamlamamız gereken bir eksik parça var Defne. Sarı, mor, mavi, pembe, yeşil. Ama buradaki parça yok. Hadi yapalım. Evet. Hangi renk kullanalım? Yeşil, kırmızı, turuncu. Ne istersin? Hangisini istersin? Kırmızı olsun mu? Al bakalım. Uyum. Tekrar bunu kullanabilirsin. Oldu mu? Oldu. Oldu peki. Bunu? Çok güzel oldu. <laughs> Burada da bir uğur böceği var. Uğur böceğinin benekleri nerede Defne? Benekleri nerede Uğur böceğinin? Aç. Aç bakalım. Çeksen, sen. Dur ben kolaylayayım şöyle. Hadi aç bakalım. Sapından tutsana. Sapından tut çek. Evet. <laughs> Hadi bak. mi? Hadi onları yapıştıralım. Ver bakalım bana da. Var mı başka? Yok galiba. Ne dersin? <laughs> başka kalmadı. Hepsi burada. Hadi yapıştıralım. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. 6. Sayfayı çeviriyoruz. Bir elma ağacı ve bir elma kurdu. <laughs> Önce ağaçtan elma toplayalım mı sepetin içine? Önce ağaçtan elma toplayalım sepetin içine. Sonra bu kurt o elmaları yesin. Evet. Evet o zaman hadi yeşil elmalar yeşil sepete, kırmızı elmalar kırmızı sepete. Evet sepete. Kırmızı elmalar kırmızı sepete. Hadi sen yapabilirsin. Hayır oraya değil. Buraya. <gülüyor> <Hadi>. <gülüyor> Topla bakalım elmaları. Evet. <laughs> Hepsini topladın. Hadi. Evet. Kalmadı hiç. Hadi. Kurdun karnı acıkmış. Yemek istiyor. Ama önce onu deliklerden bir geçirsek mi sanki? Hı? Ver bakalım. Bak şöyle. Al bakalım sen yedi şimdi. Aferin sana. Kitabımızdaki etkinlikler bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.